Sahabe-i kiram diyorlar ki bu kadar insan gördük, yani herkes cemaatte binlerce, on binlerce sahabe birbirini tanıyor. E, tebessümü Resulullah kadar fazla olan görmedik. Yani insanların yüzüne güleç davranmak e, teşvik edilen bir ameldir. Ve atyabehum, onun insanların en mutlusuydu. Nefsen, ruh bakımından, gönül bakımından, iç dünyası bakımından en mutlu insan. Çünkü kendisiyle barışık, Mevla ile barışık, huzur içerisinde. O huzuru ne yapıyordu? Karşı tarafa da yansıtıyordu. Ahmet ve Tirmizi bunu rivayet ediyor. Yani yüzü asık olmazdı. Efendim suratsız haşa bulunmazdı. İnsanlara böyle yani kendi alemine kaldığımı devamlı üzüntülü, devamlı düşünceli. Ama biri yanına geldiği zaman onu onu yansıtan şekilde değil. Yani çünkü onu yansıttığın zaman karşı taraf bana mı kızgın? Ben bir edepsizlik mi yaptım? Ben e, bir terbiyesizlik mi yaptım? Adamı da evhama düşürürsün. Ama insanlar geldiği zaman nasılsınız, iyi misiniz, tebessümlü falan. Belki hastasın, belki şey. Yani derdini yansıtmamak. Veyahut da iç aleminde tefekküre dalmışsın, çok manevi hallere gark olmuşsun. Ama e, efendim siz biliyor musunuz işte ahirette neler var falan, böyle başlıyorsun bir konuşmalara falan. Ya adam seni ziyarete gelmiş, nasılsın, iyi misin? Adama bir ikram yaparsın, gönderirsin. Vaktinin müsaitliği kadarıyla ağırlarsın. Sen şimdi burada tamam ahiretten de konu geçe anladın ama şimdi gelir gelmez gülmeden, tebessüm etmeden, konuşmadan hemen konuyu ahiret, azap falan girdiğin zaman yani ben işte manevi hallerden uğraşıyorum, sizin gibi böyle dünyacı değilim mesajı vermek. Bunlar e, tasavvufun da zaten ruhuna aykırıdır. Çünkü halini gizlemek önemlidir. İç aleminde Mevla ile olmak, dışında e, dış görüntünde, görünüşünde de halkla beraber olmak, birlikte olabilmek kültürüdür tasavvuf. Hele ki Nakşi tarikatı. Nakşi tarikatında onun için uzlet yoktur. Nakşi tarikatında köşeye çekilmek yoktur. Yani Nakşi tarikatı insanların içine karışıp eziyetlerine sabretmek ve katlanmak ve tahammül etmek, insanları dine davet etmek, tebliğ etmek ve bu hususta da insanlarla iyi geçinmek, hüsnü muaşeret kaideleri üzerine mebnidir. Bu büyüklerimizin yolu.